Eşyalarınızı alın.
Kameralara yansıyan görüntüler Isparta Sandıklı Karayolu 47. kilometreden. Süleyman Demirel Üniversitesi Orman Fakültesi öğrencilerini taşıyan iki minibüsün kazası sonucu 23 öğrenci yaralandı. Isparta Orman Bölge Müdürlüğü işçileriyle birlikte Keçiborlu ilçesindeki bir alanda fidan dikimine giden üniversite öğrencileri feci bir kaza geçirdiler. Öğrencileri taşıyan İbrahim İş'in kullandığı 32S 0065 plakalı minibüs, Isparta Sandıklı Karayolu 47. kilometrede arkadan gelen Mehmet Topal'ın yönetimindeki 32S 0090 plakalı minibüsün çarpması sonucu bankete devrildi.
Eşyalarınızı
Bunu mu kullanıyorsunuz?
Evet, Keçiborlu tarafından geliyoruz. Konvoy halinde.
Konvoy halinde geliyor.
Evet.
Sinyalimizi verdik, döndük. Onlar o arada
Birbirine.
Ha, siz bu tarafa dönüyordunuz, sinyali verdiniz.
Evet. Onlar o arada şey yaptı.
Meydana gelen kazada minibüsteki 23 öğrenci yaralandı. Olay yerine gelen 112 acil servis ekiplerince yaralılar Keçiborlu Devlet'te Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Araştırma ve Uygulama Hastanelerine kaldırıldı. Diğer öğrencilerse üniversiteden gelen otobüslerle sevk edildiler. Yaralılardan Ayşe Bıçak'ın durumunun ciddi olduğu öğrenilirken diğer yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı bildirildi.